İkinci sebep, İhlası kazanmanın birinci sebebi rabıtayı mevt dedik. İkinci sebep, iman-ı tahkikinin kuvvetiyle ve marifet-i sani netice veren masnuattaki tefekkür-i imaniden gelen lemaat ile bir nevi huzur kazanıp Halik Rahim'in hazır, nazır olduğunu düşünüp ondan başkasının teveccühünü aramayarak, huzurunda başkalarına bakmak, medet aramak, o huzurun edebine muhalif olduğunu düşünmek ile o riyadan kurtulup ihlası kazanır. Tabi bundan muvaffak olmak için Üstadımız diyor ki huzuru kazanman lazım. Buradaki huzur iç huzuru değil. Yani her an Cenab-ı Hakk'ın huzurunda, onun murakabesinde olduğu fikrine ulaşmak. Peki üstadım buna nasıl ulaşacağım? Diyor ki bir, imanı tahkikinin kuvvetiyle ulaşırsın. Tahkiki bir imanı elde edersen ulaşırsın. Tahkiki iman ne ya? Var mı bilen? Şimdi iman ikiye ayrılıyor kadar. Taklidi iman, tahkiki iman. Taklidi iman ne biliyor musun? İnanmış, kabul bir iman. Ama inandığı meselelerde anası babası Müslüman olduğu için Müslüman. İnandığı meselelerin delillerini bilmiyor. Allah'ın varlığını ispat et bir delil yok yani. Ahireti ispat et bir delil yok. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Tamam kabul. İspat et bir şey yok yani. Karşısına bu adamın, böyle bir adamın insi veya cinni bir şeytan çıksa çat diye alır mı imanı? Bugün bir aradı bir kardeş, uğraşıyor şeytan onunla. Kiliseye gidiyorum diyor artık ya. Huzur bulmak için diyor. Allah Allah. Bulamıyor. Dedim sen sivrisineğin kaçmasından gidiyorsun. Ejderhanın ağzına girmişsin, farkında değilsin. Vesveseyle uğraşıyor ya kardeş. Daha bu gördüğümüz bir tanesi. Neler var ya? İmanı tahkike ulaştırmak. Peki yolu ne? Yolu ne? İnandığın Allah'ı, inandığın peygamberi, inandığın Kur'an'ı şöyle beş para etmeyen bir kafirin karşısında savunamayacak kadar aciz bir. Bak üstadım dedi, taklidi bir Müslümansın. Taklidi bir imanın var. Bu iman her an çalınmaya müsait. Ve bu zamanda insi ve cinni şeytanlar bundan istifade et ne yapıyorlar? Tak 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 alıyorlar imanları. İkincisi tahkiki iman kardeşler. O iman da iman hakikatlerini 2 kere 2 4 eder katiyetinde delilleriyle bilen bir iman. Bakın İmam-ı Azam Hazretleri ne diyor biliyor musunuz? İman hakikatlerinin delillerini bilmek konusunda ne diyor? Vacip diyor değil mi bunu? Bileceksin ya sen inandığın deliller. Peki ben nasıl ulaşacağım tahkiki imana? Vallahi kardeşler, aha bu eserler. İmanı taklitten alıp tahkike çıkartır. Ha, bu eserlere girmeden önceki halimiz ortada değil mi? Girdikten sonraki halimiz ortada. Tahkiki imanı yakalatır bu eserler. Çok okumak lazım. Hazine var ha bunda. Günlük virdiniz olsun. Ha. 3 sayfa, 5 sayfa okuyun.
O kalbe girer böyle, nasıl yemek mideye girdim mi asaba, sinirlere, bütün her tarafa dağılıyor, istifade ediyor vücut. Senin şöyle kalbine bu eserler düşmeye başladı mı içeride o latifeler öyle bir istifade eder ki farkında olmaz sen ha. Ama alırsın. Feyzini, ecrini alırsın yani. Bir de diyor üstadımız, bu huzura ermenin birinci yolu tahkiki imanı yakalamaktır. İkincisi de şu diyor üstadımız. Cenab-ı Hakk'ın marifetini netice veren masnuattaki tefekkür-ü imaniden gelen bir lemaat. Yani Allah'ın alemdeki o sanat eserlerinde Cenab-ı Hakk'ın böyle esmasını görmek, değil mi? O sanat eserlerinde tefekkür etmek. Eserden müessire, fiilden faile geçe geçe, değil mi? Böyle nimetten mün'ime geçe geçe artık ne yapıyorsun? Her şeyde Cenab-ı Hakk'ın izini görmeye başlıyorsun. Her yerde o. Her şey onu anlatıyor demeye başlıyorsun. Sonra diyorsun ki nasıl bir kudret? Subhanallah. Her tarafa mühür vurmuş kardeşler. Her şeyi, kudreti her yeri istila etmiş. İlmi her yeri ihata etmiş. Böyle bir zatın huzurunda o huzura layık bir tavır takınmak diyor üstadımız. Van'da mıydı? Van medresesinde miydi? Böyle oturuyorlar. O talebe böyle ayaklarını uzatıyor. Üstada diyor ki, üstadım siz de uzatın ayaklarınızı diyor. Yorulduk diyor yani. Ya biz de Allah'tan korkuyoruz da senin ödün patlıyor diyor ya. Uzat bir şey olmaz diyor yani. Üstada da böyle fetva veriyor. Üstadımız ne diyor biliyor musun? Hem diyor Allah'tan korktuğumu iddia edeceğim. Hem cenneti talep edeceğim, hem de ayaklarımı uzatacağım. Ne var bu sözün içinde? Murakabe var kardeşler. Huzur daha. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, Ubud keenneke terahu. Ubud, kul ol Allah'a. Keenneke terahu. Sanki görüyormuş gibi. Fe in lem tekun terahu. Her ne kadar sen onu görmesen de fe innehu yarake. O seni görüyor. Böyle kul olmak. Tabi buraya nasıl ulaşılıyor? Bir, tahkiki imanla. İki, Cenab-ı Hakk'ın marifetini netice veren tefekkürle, alem kitabını Allah hesabına okumakla kardeşler. Bunda diyor çok dereceler, mertebeler var. Herkes kendi hissesine göre ne kadar istifade edebilse o kadar kârdır. Herkesin bir mertebesi var. Birisi böyle oturur, üstadımız gibi. Öbürünün de nasibi vardır. Öbürü şöyle biraz yaylanır. Öbürü ayağını da uzatır. Onun da nasibi o kadardır. Ama bir zirve var yani kardeşler. Gözü hep nereye dikmek lazım? Hadi kardeş. Zirveye dikmek lazım yani. Risale-i Nur'da riyadan kurtaracak, ihlası kazandıracak çok hakaik zikredildiğinden ona havale edip burada kısa kesiyoruz. Cenab-ı Hak kardeşler ihlası böyle kazanmayı, kazandıktan sonra muhafaza etmeyi bizlere nasip etsin. Onun en müessir sebebi olan rabıta-i mevti, değil mi, hayatımıza koysun. 5 vakit namaz kılıyoruz değil mi?
Bir vakti muayyeni var mı? Ölüm içinde bir vakit koymak lazım. 5 dakika olsun velev ki Hüseyin. Değil mi? Bir zikrin var, bir şunun var, bunun hani hususi ibadetlerin var ya. Onun arasına 5-10 dakika koy ya. Çok faydasını görürüz yani arkadaşlar. İkincisi de neymiş? İmanı tahkikiyi elde et. Alemi Allah hesabına oku. Oku ki huzura kavuşasın. Yani Cenab-ı Hakk'ın huzurunda her zaman olduğunu düşünmek, onun her zaman hazır ve nazır olduğunu düşünmekle onun huzurunda başkalarından medet aramak, başkalarından böyle bir şey ummak, o huzurun edebine ne kadar muhaliftir anlarsın diyor. İhlası tam kazanırsın o zaman. İltifat etmezsin kimseye. Ne dersin? Allah dersin. Başka da bir şey demezsin yani.